Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk pozları herkesi hayran bıraktı. Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'a evlilik teklifi evet cevabıyla cevaplandı arkadaşlar. Herkesin sevimlisine dönüşen cütlüğümüzden gelen muhteşem görüntüler göz doldurmaya devam etmektedir. Fotoğraflardan da göründüğü gibi birbirine aşık olan çiftimiz birbirini tek bırakmıyor arkadaşlar. Dizi setinden vakit buldukça bir araya gelen güzel çiftimizden gelen özel görüntüler sizler için sunuyorum. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsunuz, kanalımızı abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.